Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte altcoin'lerde de gözle görülen bir geri çekilme şu an için piyasada hakim durumda. Güncel fiyat üç sıfır yirmi iki bin dokuz yüz seviyesinde, günlük bazda orta Bollinger bandına atıp bir kapanış gerçekleştirmemizle birlikte bugün orta Bollinger bandını retest ettik yukarı yönlü, ardından oluşan satış baskısıyla birlikte yirmi iki bin yüz seviyesindeki destek bölgesine doğru yolculuğu başlatmış bulunuyoruz. Gün içerisinde dostlarım yirmi iki bin yüz seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. Bir tepki alınması durumunda tekrardan yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş seviyesini takipte kalabiliriz. Fakat yirmi iki bin yüz seviyesi deneme sonrasında kırılım gerçekleştirirse takip edeceğimiz diğer seviye günlük bazda alt Bollinger bandı olacaktır. Alt Bollinger bandımız da şu an için tam olarak yirmi bir bin dört yüz yetmiş dokuz seviyesindedir. Bu seviyenin tepki verme olasılığı var arkadaşlar. Ancak Bitcoin'deki geri çekilme şiddetini arttırır ise yirmi iki bin yüz altında kaldığımız sürece Luna Classic'te on sekiz bin altı yüz doksan beş seviyesini hedefleyeceğiz dostlar. Onun dışında kısa vadeli Luna Classic Coin için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.